Şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Efes, Bergama, Anadolu'nun o muhteşem antik kentleri. Gördüğümüz anda aklımıza ne geliyor? Tabii ki Roma'nın o meşhur altın çağı. Devasa tiyatrolar, upuzun mermer caddeler, hayranlık uyandıran su kemerleri. İnsanın aklı almıyor değil mi? Ama durun bir dakika. Eğer bu yapıların sırrının sadece beton ve mermer olduğunu düşünüyorsanız, hikayenin en heyecanlı yerini kaçırıyorsunuz demektir. Çünkü her şey ama her şey aslında küçücük bir fikirle başladı. Peki o zaman soralım. Bu inanılmaz yapılar nasıl inşa edildi? Aklınıza hemen ne geliyor? Harç, taş, muhteşem bir mühendislik. Evet, doğru, bunlar işin bir parçası. Ama asıl sır, yani bu devasa yapıların temelindeki o görünmez harç, Romalı mühendislerin alet çantasında değildi. Hayır hayır, cevap onlardan yüzyıllar önce yine bu topraklarda atılan bambaşka bir temelde gizli. Evet, yanlış duymadınız. Cevap betonda değil, bir fikirde gizli. Roma'nın o akıl almaz mühendislik dehası var ya, işte o kendisinden çok ama çok önce Anadolu topraklarında filizlenen bir düşünce devriminin omuzlarında yükseldi. Her şey bir fikirle başladı demiştik ya, işte şimdi o fikrin peşine düşüyoruz. Ve işte yolculuğumuzun ilk durağı, İonya'nın akıl kıvılcımı. Her şeyin başladığı o yere, yani Antik Anadolu'daki İonya kent devletlerine gidiyoruz. Orada yaşanan o inanılmaz entelektüel devrime tanık olacağız. Şimdi insanlık tarihinin belki de en büyük zihinsel sıçramalarından birine bakıyoruz. Düşünün, bir deprem oluyor, o güne kadar açıklama neydi? Tanrı Poseidon öfkelendi, üçlü yabasını yere vurdu, yani mit. Ama sonra Miletoslu Thales gibi adamlar çıkıyor ve diyor ki, bir dakika yahu, belki de Poseidon'la ilgisi yoktur. Belki de bunun doğal, gözlemlenebilir bir nedeni vardır. İşte bu aklın devrimiydi. Sadece neden diye sormak. Bu basit ama cüretkar soru, dünyayı mitlerle değil akılla anlama yolculuğunu başlatan o ilk kıvılcımdı. Ve bu devrimi başlatanlar işte Miletos Okulu'nun öncüleri. Bunlar adeta ilk bilim insanları. Bakın Thales'e milattan önce beş yüz seksen beşte olacak bir güneş tutulmasını hesaplayabiliyor. Düşünebiliyor musunuz o dönem için bu nasıl bir şey? Ya Anaksimandros, insanın balık benzeri canlılardan evrildiğini söylüyor. Yani evrim teorisinin ilk tohumlarını atıyor. Anaksimenes ay tutulmasını doğru açıklıyor. Herakleitos her şey akar diyerek değişimin temel ilke olduğunu söylüyor. Bu insanlar ne yaptılar biliyor musunuz? Evreni tanrılarla değil, yine evrenin kendi kurallarıyla, yani doğayla açıklama cesaretini gösterdi.
Ama ne yazık ki bu parlak dönem Miletos'un milattan önce dört yüz doksan dörtte Perslerin eline geçmesiyle sona eriyor. Bu büyük bir darbeydi. Adeta bir beyin göçü yaşandı. Felsefenin, bilimin merkezi Anadolu'dan Atina'ya kaydı. Ama işte işin en can alıcı noktası da bu. Fikirleri yok edemezsiniz. Onlar sadece kendilerine yeni bir yuva buldular ve yeniden yayılmak için doğru anı, doğru kişiyi beklemeye başladılar.
Ve işte o doğru an, o doğru kişi sahneye çıkıyor. Büyük İskender.
İskender adeta tarihin akışını değiştiren bir katalizör gibiydi. O, İonya'da doğan, Atina'da olgunlaşan bu fikirleri aldı ve onları bilinen dünyanın dört bir yanına taşıdı. Ama sadece taşımakla kalmadı, yepyeni bir sentez, yepyeni bir dünya yarattı. İskender'in Anadolu'ya girişi ve ilerleyişi gerçekten baş döndürücü bir hızdaydı. Bakın tarihlere, milattan önce üç yüz otuz dörtte giriyor, Persleri yeniyor, Sardes, Miletos, Halikarnassos, şehirler birbiri ardına düşüyor. Ve tabii ki o meşhur an. Milattan önce üç yüz otuz üçte Gordion'daki o efsanevi düğümü kılıcıyla kesmesi. Bu sadece bir efsane değil, aynı zamanda eski dünyanın karmaşık sorunlarını kararlılıkla çözeceğinin ve yepyeni bir düzen kuracağının da sembolüydü. İşte İskender'in yaptığı şey sadece toprak kazanmak değildi. O, Helenistik dönem dediğimiz yepyeni bir çağ başlattı. Peki neydi bu Helenistik dönem? En basit haliyle Yunan yani Helen kültürüyle Doğu kültürlerinin muazzam bir potada erimesiydi. O dönemin küreselleşmesi diyebiliriz. Bilim, sanat, felsefe, günlük yaşam her şey birbirine karıştı ve ortaya bambaşka zengin bir dünya çıktı. Belki de en büyük devrim zihinlerde yaşandı. Öncesinde ne vardı? Polis fikri, yani her şey demekti. Sen Atinalıydın, Ispartalıydın, Miletosluydun, sadakatin, kimliğin, her şeyin o şehirle sınırlıydı. İskender'in dünyası ise bu duvarları yıktı. Ortaya kozmopolitanizm fikri çıktı. Yani ben bir dünya vatandaşıyım. Bu inanılmaz bir zihinsel sıçramaydı. Artık aidiyetiniz bir şehre değil, tüm insanlığaydı. E peki dünya vatandaşı olmak ne demek? Artık şehir devletinin sorunlarıyla değil, çok daha büyük, çok daha karmaşık bir dünyanın sorunlarıyla yüzleşmek demek. İşte bu yüzden felsefe de yön değiştirdi. Artık soru iyi bir vatandaş nasıl olunur değil, ben bu devasa evrenin içinde bir birey olarak nasıl huzurlu ve mutlu olabilirim sorusuydu. İşte Stoacılık, Epikürcülük gibi felsefeler tam da bu sorunun cevabını aramak için doğdu.
Ve şimdi hikayemizin son ve en güçlü oyuncusu sahneye çıkıyor: Roma. Ama Romalıları yanlış anlamayalım. Onlar bu hikayenin mucitleri değildi. Onlar mükemmel uygulayıcılardı. İonya'nın teorisini, Helenizmin kültürünü aldılar ve onlara daha önce hiç görülmemiş bir şey kattılar. Sistem, ölçek ve mühendislik. Onlar bu büyük mirası alıp bir imparatorluk inşa ettiler.
Roma'nın Anadolu'ya girişi de tam onlara yakışır şekildeydi. Plansız, programsız değil, son derece sistematik. Her şey M Ö yüz otuz üçte Bergama Kralı'nın krallığını Roma'ya miras bırakmasıyla başlıyor. Sonra bakıyorlar bölgede korsanlık sorunu var, hop Kilikya eyaletini kuruyorlar. Adım adım, parça parça, pratik ihtiyaçlara göre hareket ederek tüm Anadolu'yu bir sistemin içine dahil ettiler.
Ve işte Roma'nın getirdiği en büyük yenilik, provinsiya yani eyalet sistemi. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık bizim adımızı orayı sen yönet devri bitti. Artık Roma kendi atadığı valilerle, kendi kanunlarıyla doğrudan yönetime geçti. İşte bu dolaylı etkiden doğrudan merkezi bir kontrole geçiş demekti. İmparatorluk tam olarak bu şekilde kuruldu.
Romalıların dehası ise şuradaydı. Ellerinde adeta bir şehir kurma kiti vardı ve bunu fethettikleri her yere uyguladılar.
Formül basitti. Birinci adım, suyu güvenceye al. Bunun için su kemerleri ve sifonlar yap. İkinci adım, insanların sosyalleşeceği hamamlar inşa et. Üçüncü adım, hijyen için umumi tuvaletler ve kanalizasyon sistemi kur. Dördüncü ve son adım, her yeri birbirine bağlayan sağlam yollar yap. Bu sadece bir inşaat planı değil, bir medeniyet projesiydi. Yaşam standardını her yerde yükselten pratik, etkili bir form.
Ve işte tam bu noktada hikayemizin başından beri takip ettiğimiz bütün iplikler birbirine bağlanıyor. Yüzyıllar önce İyonyalı düşünürlerin başlattığı o teorik arayış, o akıl kıvılcımı, şimdi Romalı mühendislerin elinde somut bir gerçeğe dönüşüyordu. Fikir betona ve mermere bürünmüştü, teori daha önce hiç görülmemiş bir ölçekte pratiğe dökülmüştü.
O zaman gelin bu büyük mirası bir toparlayalım. Gördüğümüz gibi Anadolu'daki o altın çağ tek bir medeniyetin eseri değil. O adeta katman katman inşa edilmiş muazzam bir yapı.
En alttaki ilk katman her şeyin temeli. İonya'nın bize verdiği o paha biçilmez hediye, teori. Akıl, sorgulama, bilimin temelleri.
Onun üzerine gelen ikinci katman Hellenizmin sağladığı kültür. İskender sayesinde yerel bir fikir, evrensel bir dünya görüşüne, ortak bir kültüre dönüştü.
Ve en üstteki her şeyi bir arada tutan ve görünür kılan son katman, Roma'nın sunduğu uygulama. Sistem, mühendislik ve organizasyon dehasıyla tüm bu birikimi somut, kalıcı eserlere dönüştürdüler.
Bakın şu söz bütün hikayeyi ne kadar güzel özetliyor. Roma, Hellenistik kültür mirasını reddetmemiş, aksine onu eyalet sistemiyle siyasi istikrara kavuşturmuş ve mühendislik dehasıyla donatmıştır. Yani Roma bir yıkıcı değil, tam tersine kendisinden önceki mirası alıp ona istikrar kazandıran ve o mirası bir üst seviyeye taşıyan büyük bir inşa ediciydi.
Son olarak bu hikaye bize şunu sorduruyor. Tıpkı Romalıların İonya ve Hellenizmin mirası üzerine kendi dünyalarını kurmaları gibi, biz bugün hangi temellerin üzerinde yükseliyoruz? Bizim medeniyetimizin, bizim teknolojimizin, bizim düşünce dünyamızın altındaki o görünmez katmanlar neler? Üzerine ne inşa ettiğimizi bilmek için hangi temelde durduğumuzu da bilmek gerekmez mi? Bence kesinlikle düşünmeye değer.